Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lagrange mekaniği yapacağız yine. Önceki videolar biraz kötü. O yüzden şimdi yeniden video çekiyorum arkadaşlar. Şöyle hemen başlığımızı atalım Lagrange mekaniği diye. Çok daha anlaşılır ve çok daha kısa olacak. Hani orada kaç video var ona bir bakayım ben. Orada ben bir 9-10 video çekmişim. Soru çözümleriyle beraber 13-14 video çekmişim arkadaşlar. Bu sefer o kadar uzun olmayacak. Çok daha kısa ve öz bir şekilde, çok daha anlaşılır bir şekilde konu anlatımımızı tamamlayacağız. Tabii ki yine soru çözümlerine geleceğiz. Birkaç tane hareketi yorumlayacağız arkadaşlar. Şimdi Lagrange mekaniği dedik ve hemen öncelikle şundan başlıyoruz. Önce konumuz şu. Genelleştirilmiş koordinatlar. Genelleştirilmiş, şöyle yazmam da buraya şimdi çok uzun sürecek de yazalım. Genelleştirilmiş koordinatlar ve arkadaşlar yapılanma uzayı, konfigürasyon uzayı, koordinatlar. Öncelikle tabii ki çalıştığımız uzayı bilmemiz gerekiyor. Bir şey yapacaksak, bir ürün çıkaracaksak o ürünü nerede yapacağımızı bilmemiz, hangi aleti kullanarak, hangi ortamda yapacağımızı bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden de konfigürasyon uzayını işleyeceğiz. Şimdi aslında konu çok basit. X dediğimiz şey var. Y dediğimiz şey var ve Z dediğimiz şey var. Bunlar bildiğimiz koordinatlarımız. Bir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar bunların bir de farklı halleri de var. Mesela siz bir hidrojen atomunu örneğin X, Y, Z ile inceleyemiyorsunuz. Ne ile inceliyorsunuz? İşte X'e R sin theta diyorsunuz. R sin theta cos phi diyorsunuz. Şöyle genel yazalım. Y'ye bunlar tabii küresel değil de Z'ye işte R cos theta, cos theta yazıyorsunuz. Buraya R sin theta sin phi yazıyorsunuz. Bu arkadaşlar silindirik dönüşümler haline geliyor. İşte küresel dönüşümler var. Örneğin bir küre alıyoruz, tamam mı? Bir küre gibi düşünüyoruz. Normalde bizim bakın Z, X ve Y koordinatlarımız olacaktı. Ama sanki bir küreymiş gibi hayal edip aldığım bir noktayı şöyle bir vektör olarak düşünüyorum. Sanki fizikteki bir vektör olarak, ki zaten fizikteyiz de hani bir vektör olarak düşünüyorum direkt. Ve bunun izdüşüm noktasına şöyle bir izdüşüm çekiyorum. Buraya arkadaşlar işte phi açısı diyorum. Şu açıya theta açısı diyorum ve böyle dönüşümler yapıyorum. İşte bunun küresel dönüşümleri var. Polar koordinat dönüşümleri var. Birkaç tane daha var. Tabii hepsini bilmiyorum ben.
Bu şekilde dönüşümler yapılabiliyor. İşte sizin artık şeyinize kalmış. Dediğim gibi bir atomu incelerken siz gidip X, Y, Z diye inceleyemiyorsunuz. Atom bir küre olarak düşünüldüğü için böyle inceleyebiliyorsunuz. Hani her hareketi farklı yorumlamanız gerekiyor. Hepsini X, Y, Z olarak yazamıyorsunuz. Şimdi böyle yazamadığınızda da bir ihtiyaç ortaya doğuyor. Hani bir ihtiyaç çıkıyor ortaya. Nedir o ihtiyaç? Şimdi ben bir hareketi yaparken X, Y, Z'yi kullanıyorum. Birini yaparken theta, R, sin, işte phi. Birini yaparken başka bir şey kullanıyorum. Ben nereden bileceğim hep hangisini hangisinde kullandığımı, değil mi? Ha, mantıklı bir düşünce. O yüzden de şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Diyorlar ki ne yapalım? Şimdi X, Y, Z var. Biz bunları şöyle yazalım. Bak şimdi. Şu R sin teta'ya x2 diyorlar. Şu R sin theta sin phi'ye y2 diyorlar. R cos teta'ya z2 diyorlar. Bunlara da x1, y1, z1 ismini veriyorlar. Tamam mı? Böylece bunları genelleştirmiş oluyorlar. Daha da ileriye gidiyorlar. Durmuyorlar. Daha da ileriye gidiyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bunları bir de üstüne üstlük Q1, Q2, Q3 diye sıralıyorlar arkadaşlar. Ve bu nereye kadar gidiyor? QS'e kadar. Burada bir tanım yapmamız gerekiyor. S dediğimiz şey serbestlik derecesidir. Şöyle yazayım ben. Serbestlik derecesi. Nedir serbestlik derecesi? Şöyle ki arkadaşlar, işte aslında adından da çıkarılabilir, serbestlik durumu. Yani bir sistem düşünün. Öyle bir sistem olsun ki ben bu sistemi hem kartezyen koordinatlarla ifade edebileyim, hem silindirik koordinatlarla ifade edebileyim, küresel koordinatlarla ifade edebileyim. Başka ne var? Polar koordinatlarla ifade edebileyim. Böyle bir sistem düşünün. İşte bu sistemin kaç tane kaç tane farklı koordinat sistemiyle ifade edebileceğinin bir sayısı, bir ölçüsü serbestlik derecesidir. Mesela 3 tane farklı şeyle sistem, koordinat sistemiyle ifade edebiliyorsam o durumu 3'tür serbestlik derecesi. Q1, Q2, Q3 diye gider. İki, mesela bir sistem var. Sadece X, Y, Z cinsinden yazabiliyorum. O zaman 1'dir serbestlik derecesi. Bir farklı koordinat sisteminde yazabiliyorumdur. Tamam mı? Bu mantık bu. Mantık buna dayanıyor. Peki mantık yani doğal olarak burada bir şey ortaya çıkıyor. Nedir o? Şu. Bir sistem düşünün. Sistemde n tane parçacık bulunsun. Şimdi bu n tane parçacık var ise, n tane parçacık varsa, n tane parçacık varsa 3 n tane sistem vardır. Şöyle yazalım. 3 n tane sistem. Nedir bunun mantığı? Bunun mantığı da şudur arkadaşlar.
X1, X, Y, Z, R sin theta cos phi, R sin theta sin phi, R cos theta. Tamam? Bak hep bir üçleme var. Hep X, Y, Z üzerinden gidiyor. X, Y, Z'yi polar koordinatlara çeviriyorum. X, Y, Z'yi kutupsal küresel koordinatlara çeviriyorum. Ama olay şu, hep X, Y ve Z'yi çeviriyorum. 3 tane var yani. X, Y, Z. Benim bütün dönüşümlerim X, Y, Z çerçevesinden yapıldığı için n tane parçacık varsa 3n tane sistem oluyor. Çünkü 3 tane var X, Y, Z olmak üzere. Kaç parçacık olursa olsun sistemimde 3 tane bileşen yazılacak X, Y, Z şeklinde. Buradaki mantık bu. Peki devam edelim şununla. Ve böyle her şeyi tanımlayabiliyorsunuz siz bundan. Mesela QK dediğiniz şey genelleştirilmiş koordinatlar oluyor. Genel, hatta ayda neyse genel yazalım. Genel koordinat. Tamam. Şimdi siz bunun bir kere gidip de zamana göre türevini alırsanız bu ne hale gelir? Üzerine bir nokta koyulur. Gösterimde böyledir, notasyonda böyledir. Üzerine bir nokta koyduğunuz zaman bu zamana göre türev demektir. Bu arkadaşlar genel nedir? Konumun zamana göre değişimi hızdır. Genel hız. Peki ben bunun da zamana göre türevini alırsam, bunun da bir kere zamana göre türevini alıyorum. O da Q 2 nokta oluyor. Tepesine 2 tane nokta koymam gerekiyor. Bu da arkadaşlar hızın değişimi nedir? İvmedir değil mi? O zaman bu da genel ivme adını alıyor. Tamam, olay bundan ibaret. Başka hiçbir olay yok. Konfigürasyon uzayından bahsedelim. Sonra bağ koşullarından bahsedip videoyu bitirelim. Dediğim gibi kısa kısa anlaşılır bir şekilde devam edeceğiz. Şu an anlamadığınız bir yer olduğunu düşünmüyorum. Şimdi konfigürasyon uzayı dediğimiz şey de bu uzayın genel tanımı. Bakın şimdi bunu en üst kademeye çıkarıyoruz. Yani şimdi bizim böyle X, Y, Z, R, sin theta gibisinden bileşenlerimiz vardı ya. Evet vardı. Şimdi ben öyle bir çılgınlık yapıyorum ki X'e x1 diyorum. Y'ye x2 diyorum. Z'ye x3 diyorum. Böyle gidiyorum. Tamam. Şimdi size burada bir şeyden bahsetmem gerekiyor. Mesela bir vektör varsa elimde. Şöyle bir vektörüm olsun. R vektörü. Bu ve R vektörünün tabii ki şöyle bileşenleri olacaktır. X ve Y bileşenleri. Ve bunlar da bir vektör olacaktır. Rx Ve RY şeklinde bunlar da vektör olacaktır. Bunları arkadaşlar şöyle gösterebiliyoruz. Bakın burası önemli. X yönünde bir birim vektör tanımlıyoruz. I. I şapka. Tepesine böyle bir şapka koyduk mu bu birim vektör olduğunu gösteriyor. Y yönünde tanımlıyoruz. J şapka. Bir de Z yönünde tanımlıyoruz. K şapka. Bakın R'nin bileşenlerini şöyle yazıyorum. Rx'in büyüklüğü. Bak büyüklük bu bir sayı. Çarpı I artı RY'nin büyüklüğü. Bakın bu da bir sayı şu an. Vektöre çevirmek için çarpı J artı işte Z yönünde de olabilir. Z yönündeki büyüklük çarpı K eşittir R vektörü haline geliyor. Bakın büyüklüklerin toplamı cinsinden yazdım ama büyüklüklerin toplamı bana bir sayı verecekti. Şimdi eşitliğin bir tarafı vektör, bir tarafı sayı olur mu? Hayır, olmaz. O zaman iki tarafı da vektör haline getirmek için birim vektör tanımlayıp onunla çarpıyorum. Tamam mı? Olay bu. Bak X yönündeki birim vektör I, Y yönündeki birim vektör J, Z yönündeki birim vektör K. Peki ben şunu diyorum. I, J ve K var ya. Farklı şeyler de olabilir tabii ki. Farklı sistemlerde. Ben buna E1 diyorum. Buna E2 diyorum. Buna E3 diyorum ve böyle gidiyorum. O zaman bak. Ben şu X yönündeki bileşeni X1, Y yönündeki bileşeni X2, Z yönündeki bileşeni de X3 olarak yazabilirim. Çünkü X, Y ve Z'ye X1, X2, X3 demiştim. Peki i'ye ne dedim? E1. J'ye ne dedim? E2. K'ya ne dedim? E3. Tamam. O halde bak bu şekilde yazabiliyorum ben. Çok basit. Ve bunu bir toplam cinsinden de yazabilirim. I sayısı atayalım bir. I indisi atayalım daha doğru. İndis daha doğru bir kavram. I kaçtan başlayacağız? 1'den başlayacağız. Kaça kadar? 3'e kadar. I 1'den 3'e kadar X, I, E, I şeklinde bakın. Bu X, Y, Z, R, sin theta, cos theta, X, I, Y, J, I ne kadar basit. Ne kadar X, I, E, I. Ne kadar basite indirdim bakın. Çok genel. Aşırı genelleştirdim. İşte bu genelleştirilmiş uzaya konfigürasyon uzayımız diyeceğiz. Tamam. Son olarak bağ koşullarından da bahsedelim. Hemen şöyle yazalım. Bağ koşulu. Gerçi çok kullanmayacağız ama problemlerde, ilerleyen problemlerde karşımıza çok çıkıyor. Tabii ben o kadar zor şartlı problemler çözmeyeceğim de basit hareketleri çözeceğiz biz. Ama böyle hani gerçekten bu işi ya okuyorsanız veyahut da hani gerçekten çok ileriye taşımak istiyorsanız tabii ki bunlar karşınıza çokça çıkacak.
Bağ koşulları dediğimiz şey de şudur. Bağ koşullarını mesela burada M diye gösterelim. M dediğimiz şey bağ koşulu olsun. Bağ koşulu. Herhangi bir koşul yani. Mesela iki tane bir sistem var. İşte bir parkur kurmuşum, tamam mı? Böyle bir parkur yapmışım. Top koyuyorum. Ve bu top aşağı doğru yuvarlanıyor. Şimdi yan yana şu iki tane parkur koyup bir topu da buradan yuvarlıyorum. Ya ikisini böyle aynı anda aşağı ittiriyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Hareketlerini, işte kinetik enerjisini, momentumunu hesaplayabiliriz. Ama ben şimdi gidip bu iki topu birbirine bir yayla bağlarsam, ikisine bağladım. Biri hızlandığında diğeri de diğerini de çekecek. Biri yavaşladığında diğeri de etkilenecek bundan. O zaman aralarında bir bağ koşulu oluştu. Bu bağ koşulu her şey olabilir. Hareketi etkileyen her şey. Sıcaklık, rüzgar, ortamdaki gaz miktarı gibisinden birçok şey bağ koşulu olabilir. Ve bunlar bizim sistemimizi etkileyecektir. Şimdi mesela M'yi bak şöyle bir şey var önce. Serbestlik derecesi dediğimiz şey şöyle tanımlanıyor. Şimdi serbestlik derecesi dediğimiz şey 3N'de hatırlarsanız. Sistemde n tane parçacık varsa 3n dediğimiz şey koordinat sayısıydı. Kaç tane koordinatla onu ifade edebileceğimiz de serbestlik derecesinin bir ölçüsüydü. Şimdi serbestlik derecesi artık bozuluyor. Yani tamam, ben mesela bir sistemi 6 farklı şeyle ifade edebiliyordum. 6 farklı koordinatla ifade edebiliyordum. Ama şimdi iki topu birbirine bağladığımda onu belki 4 farklı koordinatla ifade edebileceğim. Çünkü bazı hareketleri birbirine bağlı hale geleceğinden aynı hareket olarak yazacağım. O yüzden bundan m'i çıkarmam gerekiyor. Bakın bu önemli bir formül. M'i çıkarmam gerekiyor benim ondan. Bağ koşulu çünkü o. Engelliyor, hareketi engellediği için onu çıkartacağız. Tamam? Mantık bu. Peki şimdi bunu şöyle göstereceğiz bu bağ koşulunu. Phi ile göstereceğiz. Şöyle bir phi J ile gösterelim atıyorum. İşte bu bağ koşulları tabii ki bir kere koordinatlara bağlı olacak. Tamam? Koordinatlar neye göre gidiyor? Serbestlik derecesine. Ayrıca zamana da bağlı olduğu durumlar olabilir. Zamana da bağlı olduğu durumlar olabilir. Mesela işte bir top düşünün, demir bir bilye düşünün. Demir bir bilye hareket ediyor. Ben zamanla odanın sıcaklığını her saniye 1 derece yükseltiyorum. 1 derece, 2 derece, 300 derece, 500 derece, 600 derece sürekli artıyor. Bu demir bilye gitgide eriyecektir, genleşecektir ve hareketi bundan etkilenecektir. İşte bu zamana bağlı bir bağ koşulu. Ve bunu da böyle sıfır olarak göstereceğiz. Çünkü bunlar işte hani serbest durumda bağ koşullarının olmadığını gösteriyor. Şimdi ben bunu tam diferansiyel alırsam, yani şimdi diferansiyel alıyorum ben bunu, tamam mı? D, Phi bölü işte D, bakın burada iki tane şey olacak. İki şeye bağlı ya. Bir Q'lara bağlı olacak. Q'lara bağlı, QJ'lere bağlı. Bir de zamana bağlı olarak diferansiyel alacağım. Çünkü bu fonksiyon iki şeye bağlı. Bir konuma, bir zamana. Bunu da kısmi diferansiyelle yapacağım. Bakın şimdi mantık şu. Bir kere bunun kısmi türevini alıyorum. Önce konuma göre alalım. Şimdi konuma göre kısmi türevini aldım. Bir de aşağıda DQJ var ya. Diferansiyelini almak için bunu karşıya atıyorum. DQJ böyle yanına geliyor. Artı bitmedi. Bir de zamana göre kısmi türevini alıyorum. Del T. Şimdi burada da DT'yi karşıya atmış gibi düşünüp buraya DT yazıyorum. Ve bu bir diferansiyel haline geliyor. Bak ne oldu ya? Ha. Şu gidiyor. Bunu karşıya attım. Bu bir diferansiyel haline geldi. Şimdi bu diferansiyel haline geldi. Peki biz buna eğer böyle ifade edilebiliyorsa buna biz holonomluk koşulları denir. Holonomluk tanım gereği. Holonomluk koşulları. Bu da hiç güzel yazmıyor koşulları. Tamam. Burada kısa bir gösterim yapılıyor arkadaşlar. Şurasına sadece şu türev kısmına neydi? A K0 ile gösteriliyor. Şu zamana bağlı kısım ise A, pardon ya, tam tersi, tam tersi. Bu A K0 olarak gösteriliyor. Bu da A K J olarak gösteriliyor konum kısmı da. Şöyle aman nereye gitti yine? A K J olarak gösteriliyor ve bu diferansiyel şöyle kısa bir hal alıyor dolayısıyla. D phi J eşittir A K J D Q J artı A Q 0 D T. Bu bakın bizim hiçbir işimize yaramadı. Sadece bu basit görünüyor. Bizi şöyle yani şu yukarıdaki türevli ifadeden daha böyle tatlı bir ifadeye getiriyor. Peki şimdi burada da bir tanım var. Son olarak zaten bu tanımı verip bitireceğiz. Bakın şimdi. Böyle bir şey varsa, bakın şuradan bakayım. Böyle bir şey varsa, böyle bir şey eşitlik varsa burada biz ne dedik? Burada biz ne dedik? Bak. Bunun sıfır olduğunu söyledik. O zaman diferansiyel ifadesi de sıfır olacaktır. Hani bunun da şöyle, çünkü sonuçta burası DQJ, buranın sıfır olması gerekiyor. Şimdi eğer burası sıfırsa, buna çift taraflı bağlar adını takıyoruz. Bu tanım. Yani tanım gereği bir mantığı falan yok. Tanım gereği. Şimdi şöyle de bir şey var. Eğer A, Q, J, D, Q, J artı A, K, 0, D, T dediğimiz şey büyük eşit 0 şeklinde yazılıyorsa buna da tek taraflı bağlar diyoruz. Tek taraflı bağlar. Dediğim gibi. O zaman bu ne oluyor? 0 dediğimiz şey bağ yok. Büyük eşit 0 bağ var olabilir. Tek taraflı ve çift taraflı diye de bunları isimlendiriyoruz. Şimdi bakın bu videoda ne yaptık? Uzayı gördük, genelleştirilmiş koordinatları, genelleştirilmiş hızı ivmeyi, konfigürasyon uzayını ve bağ koşullarını gördük. Video yine hani kısa kısa dedim de çok uzun olmamıştır. Böyle bakın dediğim gibi kısa öz kısa öz. Bundan sonra değişim ilkesini göreceğiz. Bir şey var. Genel kuvvetler Lagrange denklemi. Bakın bir 4-5 videoda şu anlaşılır bir şekilde, kolay bir şekilde bitirmeyi planlıyorum. Sonra da işte yine örnekler çözeceğiz. O zamana kadar o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.